A'raf elli dokuz Kırık Meal. Laqad erselna, andolsun ki muhakkak gönderdik kimi? Nuhan, Nuh'u kime? İlâ kavmihi, kavmine, fekale dedi, ne dedi? Ya kavmi, ey kavmim, u'budu, ibadet edin kime? Allah'e, Allah'a. Ma lekum, sizin için yoktur kim? Min ilahin, hiçbir ilah, öyle ilah ki gayruhu, ondan başka. İnni, muhakkak ben, ehâfu, korkuyorum kime karşı? Aleykum, sizin üzerinize. Neden? Azabe yevmin, bir günün azabından, öyle gün ki azim, pek büyük. Laqad ersalna cümlesi mahsuf bir kasemin cevabı olup takdiri vallahi laqad erselna şeklindedir. Bu L harfinin devamlı kad harfiyle birlikte kullanılmasının sırrı şudur. Kasem cümlesi cevabı olan muksemun aleyha cümlesini tekit için sevk edildiğinden kasemi duyan muhatap bu ifadeyle tekit edilen konunun meydana gelmesi beklentisine girer. Bu yüzden beklenen hadisenin kesinlikle vaki olacağını ifade eden kad harfinin konu başına getirilmesi münasip düşer. Ya kavmi terkibindeki ya harfi harfi nida olup kavmi kelimesi kesrenin delaletiyle tahfif için hasfedilmiş mütekellim yasına muzaf olan mensup münadadır. U'budullâhe cümlesi nidanın cevabı olarak i'rab'dan mahalli yoktur. Mâ lekum min ilahin gayruhu cümlesindeki min harfi mezidedir. İlahin kelimesi muahhar müpteda olup haberi hakkında iki vecih vardır. Lakum terkibinin haberi mukaddem oluşudur. Haberin mahsuf oluşudur ki takdir mâ lekum fil vücudi ev fil alemi ilahun gayrullahi şeklindedir. Gayruhu kelimesi cumhurun kıraati üzere merfu okunup müpteda veya fail olmak üzere mahallen merfu olan ilahin kelimesinin sıfatı veya bedelidir. Azim kelimesi yevmin kelimesinin sıfatıdır. La kad erselna Nuhan ila kavmihi fekale ya kavmi budullâhe ma lekum min ilahin gayruhu İnni ahâfu aleykum azâbe yevmin azîm. Andolsun ki şüphesiz biz Nuh'u kavmine peygamber olarak gönderdik. O da hemen ey kavmim sadece Allah'a ibadet edin. Sizin için ondan başka hiçbir ilah yoktur. Muhakkak ki ben ona ibadet etmemeniz durumunda sizin üzerinize gelecek pek büyük bir günün azabından korkmaktayım dedi.